Desem ki, inan bana sevgilim inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.